Dara, hiç börek yemiyorsun.
İstemiyorum. Ben de istemiyorum.
Bak abine kötü örnek oluyorsun. Dara, bak yapma böyle. Baban da zaten çok çalışıyor. Sen iyice yiyip güçleneceksin ki büyüyünce bana yardımcı ol. Tamam mı? Aferin. Çocuklar, ben şimdi siparişleri bırakmaya gidiyorum. İki saat evde yalnız kalabilirsiniz değil mi?
Dara, çizgi film, çak.
Televizyonu yakından seyretmek yok, tamam mı? Evden dışarı çıkmak da yasak.
Çizgi film bizim evde kaçma şifresidir. Yani abim çok daraldığında çizgi film, çizgi film falan yapardı. Çizgi film falan hop yürürdük hemen. Kimsenin ruhu duymazdı.
Korkmaz mıydınız yakalanmaktan?
Ben bir tek abimin ölmesinden korktum. Her sabah uyandığımda acaba yaşıyor mu diye düşünüp o korkuyla yataktan fırlayıp nefes alıyor mu diye burnuna ve ağzına elimi tutup ondan sonra nabzına bakıp acaba yaşıyor mu diye o an var ya, onu böyle tarttığın an acaba, acaba, acaba ve sonrasında da yaşadığına dair bir şey görüp hissettiğimde yeniden doğmuş gibi oluyordum.
Ah Dara, artık sabahları abin uyanmıyor diye mi sen de uyanmak istemiyorsun acaba? Değişik tipler var demiştin. Günler nasıl geçiyordu yeni mahallede?
Araban güzelmiş. Bir tur ver de binelim.
Dara, hadi eve gidelim.
Hop ya, nereye gidiyorsunuz? Arkadaş olalım işte.
Olmaz. Ben abimle arkadaşım zaten. Bıraksana ya. Ne istiyorsun bizden?
Paranız var mı?
Yok.
Gel lan sen şöyle.
Ya vallahi paramız yok. Bırak bizi gidelim ne olur.
Nereye koydun? Geç lan şuraya.
Aa.
Nereye sakladın söyle. Nereye sakladın lan?
Bırak kardeşimi.
Hop delikanlı.
Dara.
Hadi kalk. Bak kimse kalmadı artık. Eviniz yakında mı?
Az ileride.
İyi. Hadi ben götüreyim sizi.
Bak bana bakayım. Ne oldu? Ağlamıyorsun değil mi? Yo, ağlayacak bir şey yok ki. Bir iyileşeyim, ilk işim o çocuğu bulmak. Bulunca da o zaman görecek o. Nasıl da kaçtı ama. Gördün mü kolu boyalı adamı? Aynı kitapçıdaki robota benziyordu.
O kadar çaresizsindir ki ama bir yerden biri çıkar ve oradaki çaresizlikten seni böyle çekip çıkartır ve sonra hiç yokmuş gibi kaybolur. Benim hayatımda da öyle bir şey oldu herhalde. İlk defa dövmeli birini gördüm ve o, o misyonu o gerçekleştirdi. Her yerinde dövme vardı. Tıpkı benim Robotum gibi.
Geçen sefer de bahsetmiştin o robottan. Ne oldu o robota?
Hani size az önce annemin anlattığı hikayeden bahsetmiştim. Treni alamayan bir çocuk vardı.
Hatırlıyorum.
İşte o hikayedeki çocuk gibiydim ben de. Paramız olmadığı için alamamıştık robotu. Sadece vitrinden seyrederdim. Sırf onu göreyim diye yolu değiştirirdim. Onun önüne gelirdim. Görüp geç kalmayayım diye depar atardım eve. Öyle değişik bir şeydi benim için.
Metin amca. Metin amca.
Ne oldu Dara, hayırdır? Dara?
Yok bir şey. Verdiğin kitabı bitirdim.
Ne çabuk. Hay maşallah. Seni çırak mı alsak buraya?
Olmaz. Abime bakıyorum ya ben.
He doğru. İyi madem. Bak bu kitaplar sana en uygun olan kitaplar. Artık bunları oku.
Metin amca, sende kol boyası var mı?
O neymiş ki?
Hani böyle kollarını boyuyorlar. Aynı robotun kolu gibi.
Sen koluna dövme mi yaptırmak istiyorsun? Ama yaşın daha ufak. Unut sen o işleri.
Robot çizsene. O çok zor. Sonra öteki koluna yaparız.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz sessiz sessiz? Bak şimdi o kalemlerin hepsinin ucu açık, örtüyü boyamışsınız ya. Ha? Ne yapıyordunuz?
Bak dövme yaptık. Ben yaptım. Nasıl oldu?
Aferin, güzel olmuş. Ama evladım bak şimdi o kalemler mikroplu. Bu kalemler beyaz kağıdın üstüne çizmek için. Kalk, kalk çabuk kolunu yıka hadi.
Ya anne.
Evladım hadi kolunu yıka hadi. Abini de alet ediyorsun. Hadi evladım hadi çabuk git kolunu yıka.
Sen yordun mu çocuğum gene kendini? Gel bakayım. Gel sen terledin. Gel bakayım. Gel şöyle yaslan şuraya otur otur.
Belki de o çok istediğin robota benzeyen birini görünce başladı dövme merakın. O robot gibi güçlü ve yenilmez olmak istedin. Ben de dövmeye olan ilginin kaynağını merak ediyordum.
Yani buraya girersek çıkamayız. Bu arada yani bunların anlamlarını falan sormaya kalkarsanız burada yatıya kalabiliriz. Ama asıl ne zaman başladı diye sorarsanız Londra benim hayatımda çok büyük bir değişim yarattı. Bir ekip beni çok çekti. Ve onun içinde herkeste böyle bir hal, bir dövmeler, bir duruş, bir hayata karşı isyan. Herhalde ondan dolayı çok çektiler beni ve onların içine girdim ve onlardan oldum. Demek ki ruhumla alakalı olarak bir bağlantı vardı. Tıpkı o robottaki gibi. Güçlü, yenilmez ve bir araya geldiğinde dünyada kimsenin onu yenemeyeceği gerçeği gibi.
Ona apayrı bir zaman lazım. Ah Dara, satır aralarında tekrar gelmek istediğini söylüyorsun bana. Sen ne zaman anlatmak istersen ben dinlerim. Aslında merak ediyorum. Boyaları yıkarken üzülmüş müydün?
Ya hatırlamıyorum aslında, çocuk halimle üzülmüş olabilirim tabii. Yani o kadar yazmışız, çizmişiz, onları çıkarmak falan. Ama asıl ee, o gece, o gece,
Ne oldu o gece Dara?
o gece ee, doktor hanım, iyi niyetinizin farkındayım. Ne yapmaya çalıştığınızı da görüyorum. Fakat ben bunu anlatmak istemiyorum hiçbir şekilde şu anda. Ve bunu da niye durup durup sorduğunuzu bilmiyorum ama ee, anlatamıyorum. Anlatmak istemiyorum.
Peki ya o yara? Yine o yaranın üstünü temizlemeden mi kapatacaksın? Her insan düşe kalka öğreniyor bu hayatı. Dizlerden çok ruhlar yara alıyor. Sen eğer o yaraları görmezden gelir, onlara bakmazsan, kimseye göstermez, üflemelerine, merhem sürmelerine izin vermezsen, canının acısı da geçmez, o yara da iyileşmez.